Ben arkamda çok ceset bıraktım. Çok aileyi ağlattım. Bir sürü bela herifin ciğerini gözüm bile kırpmadan söküp aldım. Cesetleri çoktan çürüdü. Bunların bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmez. Seni şuracıkta gebersem zerre kadar vicdan azabı çekmeyeceğimi biliyorum. Çünkü yeminimi unutacağım.
Buzdan nefesim, düşmanı her zaman ezdim. Bıçağım her zaman keskin. Massaka piyasaya soğuk rüzgar essin. Yılandan, yalandan, hepsinden bezdim. Dördüncü mevsim uyutmadı iblis. Ama biz güçlü kaldık, leşi dizmiş. Adam sandıklarımız taştan hep bitmiş. Yanmış tüm diyarlar, aslanlar gitmiş. Köpeklerim sadık, silah verir ağırlık. Sert olan taşlardan suları çıkardık. Dostu iyi seçtik ve şerefinle tarttık. Bu yolu başlattık ve sonu gelsin artık.
Su.
Bağırma.
Su. Su.